For this episode of Interview, we're joined by the E U Ambassador to the U A E, Andrea Matteo Fontana.
Interview'un bu bölümünde Birleşik Arap Emirlikleri A B Büyükelçisi Andrea Mateo Fontana ile birlikteyiz.
Ambassador, thank you so much for joining us today.
Büyükelçi, bize katıldığınız için teşekkürler.
Can you begin by telling me what your role is here in the U A E?
Burada Birleşik Arap Emirlikleri'nde rolünüz nedir? Bununla başlayabilir miyiz?
Thank you, Jane, of course. So we have uh, opened our European Union delegation here in two thousand thirteen.
Teşekkürler Jane, elbette. iki bin on üçte burada Avrupa Birliği delegasyonumuzu açtık.
And the reason is that we want to strengthen our cooperation with this uh, country.
Bunun nedeni bu ülkeyle işbirliğimizi güçlendirmek istememizdi.
So my role here is that, is to intensify the bilateral relations with the U A E, but also to explain to the people here, to the uh, population, to the public, what the E U is about.
Benim buradaki rolüm B A E ile ikili ilişkileri yoğunlaştırmak ve aynı zamanda buradaki insanlara, halka A B'nin ne olduğunu anlatmak.
A B ve Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki ilişkileri nasıl tasvir edebilirsiniz?
How would you describe relations between the E U and the U A E?
Now, the relationship uh, are, are good.
Şu an ilişkiler iyi.
I think they're growing. I think they have potential, and they're strategic.
Bence gitgide büyüyor. Potansiyelleri olduğunu ve stratejik hareket ettiklerini düşünüyorum.
And I think that, uh, our interest here is, uh, to work, uh, with the U A E on several strands.
Bizim buradaki çıkarımız Birleşik Arap Emirlikleri ile birçok alanda birlikte çalışmak.
That is important. We are one of the major trading blocs for the U A E.
Bu önemli. Biz B A E için en büyük ticaret bloklarından biriyiz.
Last year, we had a trading in goods that was around fifteen billion euro, and that puts us in the top three of the, uh, trading blocs with, uh, with the country.
Geçtiğimiz yıl elli milyar euro değerinde ürün ticareti yaptık. Bu bizi bu ülkeye ticaret yapan ilk üç blok arasına soktu.
Um, for us, investment is important.
Bizim için yatırım önemli.
We have a lot of European investors here.
Burada çok sayıda Avrupalı yatırımcı var.
Um, but it's also about, uh, um, how to look at the future and, uh, how we can uh, exchange knowledge and experience with the country.
Ancak bu aynı zamanda geleceğe nasıl bakacağımız ve bu ülkeyle nasıl bilgi ve deneyim alışverişinde bulunacağımızla ilgili. Ben ekonomik çeşitliliği düşünüyorum.
And I'm thinking about, uh, economic diversification.
Bunun petrole dayanan ve değişim isteyen ekonomisini çeşitlendirmeyi amaçlayan Birleşik Arap Emirlikleri için çok önemli olduğunu düşünüyorum.
I think this is a very important issue for the U A E, who wants to diversify from an economy which was, uh, based on oil and wants to change.
Well, you mentioned the key strategies that you are looking at, and in particular trade and the economy.
İlgilendiğiniz başlıca stratejilerden ve özellikle de ticaretli ekonomiden bahsettiniz.
That's very difficult to push forward in the current climate.
Mevcut iklimde ileriye gitmek çok zor. Bu hepimizin etkilendiği bir küresel salgın.
This is a global pandemic that we're all going through.
Özellikle bu alanlar için bununla birlikte gelen zorlukların ne olduğunu biliyorsunuz.
You know, what are the challenges that come with that, especially for those areas?
I think that, you know, in a nutshell, the crisis has shown that, uh, uh, globalization is, is important, but when a, a crisis like this one strikes, then the consequences on the economy, on supplies, on making sure that things are in the right moment, in the right place, um, are, are, are very, very huge and difficult to solve in the short term.
Bence kriz, küreselleşmenin önemli olduğunu gösterdi. Ancak bunun gibi bir kriz vurduğunda ve sonra ekonomi ve tedarik üzerinde sonuçları olduğunda, işlerin doğru yerde, doğru zamanda ilerlediğinden emin olmak kısa vadede çözülmesi zor durumlar. Bence korunmaya ihtiyacımız var, korumacılığa değil.
I think that we need protection, but not protectionism.
İzolasyon istemiyoruz, sürekli bir küresel işbirliği istiyoruz.
Um, we don't want isolation. We want to have continued global collaboration.
There are a lot of E U expats living here.
Burada yaşayan çok sayıda Avrupalı göçmen var.
You know, how important is it to know that you have a presence and that this work is going on behind the scenes, especially now?
Burada bir varlığınız olduğunu ve bu işin perde arkasında özellikle de şimdi devam ettiğini bilmek ne kadar önemli?
So for this, the month of April has been incredibly Intense for all of us, especially for the colleagues in the embassies, try to find the right planes to go back to the different countries in, in Europe.
Bunun için Nisan ayı hepimiz adına son derece yoğun geçti. Özellikle de Avrupa ülkelerine dönmek için doğru uçuşları bulmaya çalışan elçiliklerdeki meslektaşlarımız için.
And this has been part of a huge effort that the E U has undertaken together with the member states around the world, where we have made sure that more than half a million tourists could go back to their homes in, in Europe.
Bu, A B'nin üye devletlerle birlikte dünya çapında üstlendiği büyük çabanın bir parçası oldu. Yarım milyondan fazla turistin Avrupa'daki evlerine dönebildiğinden emin olduk.
And then after that, uh, you know, the, the main challenge is for residents to come back.
Avrupalılar için asıl zorluk geri dönmekti.
But I think that with the gradual reopening of the country and with the protocols that the U A E has established now with the airports, in the coming weeks, we're going to solve this problem together.
Ancak bence ülkenin kademeli olarak yeniden açılmasıyla ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin şimdi havaalanlarında uyguladığı protokolle bu sorunu hep birlikte çözeceğiz.
And one thing that uh, has been very successful in this country, I believe, is the high degree of testing that the authorities have been uh, making, making available to all the people living here.
Bu ülkede oldukça başarılı olan şeyin yetkililerin yüksek derecede test uygulamasını burada yaşayan herkese sunması olduğunu inanıyorum. Bu bence şu an ülkenin yeniden açılmasını ve Dubai'nin bugün yeniden turist ağırlamaya başlamasını sağlayan belirleyici faktörlerden biri.
And this has been, I think, one of the determining factors that led now the, uh, the, the country to reopen and Dubai to, to restart welcoming tourists from today.
Well, coming out of the crisis, you know, what is the role of the E U in Europe, and also what part will the U A E have to play in that, in the exit plan from this, so to speak?
Krizden çıkarken Avrupa'da A B'nin rolü nedir ve aynı zamanda B A E bunun içinde nasıl bir rol alacak? Tabiri caizse bundan çıkış planında.
Well, for Europe, I think that uh, the challenge will be uh, to come out of this together.
Avrupa için zorluk bundan birlikte çıkmak olacak.
Uh, we have gradually uh, eliminated uh, the restrictions of movement that were put up at the beginning for safety reasons.
Güvenlik nedeniyle başlangıçta uygulamaya konulan hareket kısıtlamalarını kademeli olarak kaldırdık.
So now the E U is once again open and you can travel freely within, within the, the Union.
Şimdi A B yeniden açılıyor. Birlik içinde özgürce seyahat edebilirsiniz. Sonra A B dışıyla da ilgilendik.
And then we have also looked outside the E U, the importance of solidarity with countries who have less than, than Europe.
Avrupa'dan daha küçük ülkelerle dayanışmanın da önemi söz konusu.
Globally, the economy has taken a bit of a hammering throughout this whole pandemic.
Ekonomi tüm bu pandemi sürecinde küresel olarak biraz acı çekti.
You know, what strategies and post-pandemic strategies need to be adopted to make sure that we do navigate ourselves through this period?
Sizce bu dönemde kendimizi yönlendirdiğimizden emin olmak için hangi taktikler ve pandemi sonrası stratejiler uygulanmalı?
It's going to be a challenge for all of us.
Hepimiz için zor olacak.
I mean, the economy took quite a battering because of the crisis.
Demek istediğim, kriz nedeniyle ekonomi oldukça zarar gördü.
Let's be honest about it. And this is uh, the most severe crisis uh, that the E U has ever uh, had in its entire history.
Dürüst olalım, bu A B tarihinde karşılaşılan en ciddi kriz. Yani bazı üye devletlerin dünyadaki birçok ülkenin gayri safi yurt içi hasılası bu yıl yüzde beş ila on oranında küçülecek.
I mean, the gross domestic product of uh, some of the member states and many countries in the world this year will be reduced by five to ten percent.
Bu, geçtiğimiz yüzyıl başlarındaki büyük buhrandan bu yana görülmemiş bir şey.
This is something unprecedented since the time of the Great Depression at the beginning of the last century.
Bu demek oluyor ki zorluklar anormal derecede büyük.
So that's to say that uh, uh, the challenges are enormous.
İşini kaybeden çok sayıda insan var.
I mean, a lot of people are losing their jobs, a lot of companies are closing.
Birçok şirket kapanıyor.
So this is an opportunity for governments, for international organizations like the E U, to show that uh, our response can make a difference.
Bu, A B gibi uluslararası örgütlerden önce hükümetler için yanıtımızın bir fark yarattığını göstermek için bir fırsat.
At the level of the E U, we have proposed a next generation E U program, which will be funded with seven hundred fifty billion euros.
A B düzeyinde yedi yüz elli milyar euro ile finanse edilecek yeni nesil A B programı önerdik. Bu, orada sallanan çok önemli miktarda bir para.
So that's a very important amount of money that is made available there.
Henüz bütün üye devletler tarafından onaylanmayı bekleyen bu teklif, geleceğin ekonomisiyle alakalı bir şey.
Um, this proposal, which still needs to have the approval of all the member states, is something that looks at the economy of the future.
But how much control has to be left to local governments across Europe in particular to get themselves back on their feet and get their country moving again?
Ancak özellikle Avrupa'da yerel hükümetlere kendi ayakları üzerinde durup ülkelerini yeniden harekete geçirmek için ne kadar kontrol bırakılması gerekiyor?
In member states Responsible for their economic choices.
Üye devletler kendi ekonomik seçimlerinden sorumlu.
I mean, the E U is there to support them. It's not there to dictate them.
A B onları desteklemek için orada.
But I think that the most important thing is to try and have a, a, a common response to what is a common problem.
Dikte etmek için değil. Ama bence en önemlisi ortak soruna ortak bir yanıt bulmaya çalışmak.
And then together, I think we can navigate through this crisis, but there cannot be one recipe for all the member states because the economies are different, the demography is different.
Sonra bu krizden birlikte çıkabiliriz. Ancak tüm üye devletler için tek bir reçete olmaz. Çünkü ekonomiler farklı, nüfus farklı.
So we have to leave them, you know, some leeway in adapting the recipes to what are the local challenges.
Onlara kendi yerel zorlukları neyse reçete bulmaları için açık kapı bırakmalıyız.
Well, here in the U A E, we have Expo twenty twenty happening next year in Dubai.
Expo iki bin yirmi gelecek yıl Dubai'de düzenlenecek.
Why is it important to make sure that that is a success and that contributes to, uh, the, the, the local economy here in particular?
Bunun başarısından ve özellikle yerel ekonomiye bulunacağı katkıdan emin olmak neden önemli?
I will be the Commissioner General for the E U, uh, during the Expo.
Expo iki bin yirmi süresinde A B'nin genel yetkilisi olacağım ve bence bunun önemi değişiyor.
And the importance of it, I think, is changing. Uh, I believe that, uh, uh, it's difficult to predict what is gonna happen until next year, but I believe that, uh, Expo twenty twenty will be one of the first global events after the pandemic has finished or has, you know, decreased substantially, uh, thanks to all the efforts that we're investing in the vaccine and so on.
Gelecek yıla kadar neler olacağını tahmin etmek güç. Ancak Expo iki bin yirmi, küresel salgın sona erdikten ya da önemli ölçüde geriledikten sonra yapılacak ilk küresel etkinliklerden biri olacak. Bu, aşı için yaptığımız yatırım ve diğer tüm çabalar sayesinde olacak. Bununla birlikte Expo iki bin yirmi deneyimlerimizi paylaştığımız ve birbirimizden öğrendiğimiz ilk etkinliklerden de biri olacak.
Therefore, it will be a, a, one of the first events where we can exchange experiences and learn from each other. And for that, I think that the motto is still very appropriate, uh, connecting minds, creating the future.
Bunun için sloganın hala çok uygun olduğunu düşünüyorum. Akılları birleştirmek, geleceği yaratmak.
We're gonna look at, uh, you know, how together we can create a future that is more sustainable, that where there is more solidarity.
Hep birlikte nasıl daha sürdürülebilir, daha çok dayanışmanın olduğu bir gelecek yaratabileceğimize bakacağız.
Büyükelçi Andrea Fontana, bugün bizimle olduğunuz için teşekkürler.
Ambassador Andrea Matteo Fontana, thank you so much for talking to us today. It's a pleasure to meet you.
Sizinle tanışmak bir şerefti.
Thank you, Jane. It was my pleasure. Thank you.